Evet, terasımızdan da kuşları çekelim istedik. Bir tane yavru, yavru sabunimiz var. Dolayısıyla yavru sabuni iki kardeş. Biri direkt yere iniyor, öbürü de iniyordu ama bu aralar oyuna çok girdiği için dama atmaya çalışıyor. Atmaması için. Ben video çekeyim, hem aşağı indirmeye çalışayım diye çıktım terasa. Bu arada sabahın yedi buçuğundan beri uçuyor. Aşağıdan gelecek o. Aradan. Geliş yönü belli. Onun için kamerayı buraya tutuyorum. Evet, taklayı ters vurdu, düştü.